Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber 24 saat ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sarı renkte saklambaç oynuyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, merhaba.
Karakterlerimizi sarı sarı yaptık annemle. Şimdi sarı motorumuza atlayıp gideceğiz.
Geliyorum. Hadi bin hadi artık.
Annem bindin değil mi?
Aa, bindim, bir değişik bindim arkandan. Hadi gidelim düt düt düt.
Biraz değişik gidiyorum, kusura bakmayın.
Olsun. Bıdı bıdı bıdı. Bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben saklambaç oynayacağımız evimize doğru yola çıktım.
Oo, ne kadar yokuş.
<laughs> Çok kötü gidiyor.
Arkadan düşeceğim. Sımsıkı tutunayım sana.
İnebilirsin.
Hop geldik. Evimize geldik.
İşte bakın sarı evimiz burası arkadaşlar. Şimdi içeri girelim.
Geliyorum. Geldim. Of, harikaymış Rüya.
Şimdi annem gel yanıma, beni dinle. Heh, tamam.
Tamam. Ay. Tamam.
Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz?
Hı.
Biz böyle sarı sarı karakter yaptık. Saklambaç oynamak için 3 kuralımız var. Neydi o? 3 kuralımız yok.
<laughs> Var yok.
Bir kural, iki kuralımız var.
Neymiş?
İstediğimiz şekle girebiliriz. İstediğimiz renkte olabiliriz. Evet.
Şekle girebiliriz derken.
Şekle girip rengi ve boyuta.
İyi tamam.
Tamam mıyız?
İyi hadi. Ben şimdi ilk önce ne yapalım? Ben ebe ol.
Ama ilk önce benim seni şöyle yapmam lazım.
Nasıl?
Şimdi sana bir şey gelecek. Onu kabul et. Bir dakika.
Tamam. Aa, yine satın aldı beni.
Bir dakika, yanlış yaptım. Dur.
Ha,
Yanlış şey yaptım.
ne yapacağız?
Bir dakika.
Attın beni dışarılara, öldürdün.
Banladım seni.
Çok iyi yaptın ya. Tebrik ederim.
Özür dilerim. <laughs> Ya banlamak istemedim.
Yani ne gerek var ki?
Geliyorum dur, bilerek <laughs> yapmadım.
Arkadaşlar gördünüz değil mi?
Ama o da arkadaşı yapacaktım. Ben annemi getireyim, o da arkadaşı yapayım, devam edelim. Evet arkadaşlar, annemi buldum.
Buldu beni sonunda.
Gel içeri gel. Evet arkadaşlar, artık başlayabiliriz saklambaçımıza.
Evet arkadaşlar, beni evden atmıştı ama yine buldu aldı.
Evden atmadım, yanlışlıkla yaptım. Evet, ilk kim ebe olsun?
Bilmem. Ben olayım hadi.
Şu duvarda mı şey yapayım?
Yok normal durabilirsin.
Tamam. Hadi sayıyorum.
Bir dakika ama kaça kadar olsun? Bir dakika olsun.
Tamam. 1, 2,
Bir dakika dur, yavaş say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, arkam, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39,
Anne. Düzgün say. Bir dakika ben de saklanamadım ama.
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53.
Tamam. Bakma. Annem biraz daha dakika ver olur mu bana ekstra?
Tamam. 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Ama ben zaten birazcık buralarda dolanırım.
Bir dakika hayır saklanamadım ki.
Tamam.
Ortalıktayım.
Tamam.
Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar siz beni görüyorsunuz zaten de. Neler yaptığımı.
Ben de ne yapıyorum biliyor musunuz? Şimdi salonda dolanıyorum. Işıkların altında.
Evet arkadaşlar böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Mecburi çünkü.
Saklandın mı?
Annem bir dakika dedim ya hani.
Tamam, ben şöyle birazcık
Evet arkadaşlar.
<coughs>
Ben böyleyim ya. Şimdi şunu şuraya gireceğim.
Oh, koltuğuma da oturdum. Oh, televizyonumu mu açsam acaba?
Yani şu.
Ne yapsam, birazcık bilgisayarıma bakayım.
Şimdi çıkarttım.
Rüya saklanana kadar bilgisayarda işlerimi yapayım. Hadi bakalım, çıkarayım bilgisayarımı. Şimdi gideyim.
Boyumu da iyice küçültüyoruz. Aa niye söylüyorum? Yani biraz zor bulur beni. Tamam.
Artık aramaya başlıyorum.
Başlayabilirsin.
Hadi bakalım, şimdi üst katı bir çıkayım.
Evet şimdi biz annem kameralardan izleyeceğiz arkadaşlar.
Evet.
Salonda değil. Burada arkadaşlar.
Şimdi şu odaya bir gireyim bakayım.
Buraya girdi.
Yatak odamız da böyleymiş. Çok güzelmiş.
Ne yapıyorsun anne?
Seni arıyorum ama böyle birazcık da o da evimizi tanıyorum.
Hayır.
Şimdi çıktım. Şimdi bu odaya gireceğim. Acaba Rüya nereye saklanmış olabilir?
Aa. Aa, tuvalete oturdum tövbe.
<laughs> Biz seni görüyoruz bu arada.
Aa, çık çıktı. Tamam, buraya girdim mi? Yok. Bu neresi ya? Oo. Buralarda bir yerde olabilir mi? Şu altlarda falan.
Evet arkadaşlar, kameradan izlediğim için biraz zor oluyor.
Ay nerede acaba bu ya? Şuraya mı girdi bakayım? Ay yine tuvalete oturdum.
<laughs>
Senin de çok tuvaletin gelmiş galiba bir kız. Allah Allah. Rüya nerede acaba?
Anneme bir kopya vermek istiyorum arkadaşlar. Çünkü bulması beni gayet iyi zor. Şimdi bir kopya vereceğiz ona.
Evet, bana bir kopya verin hadi.
Evet, vereceğim.
Üst katta mısın? Aşağı mı insan? Bir kere o.
Evet, ben bir işaret koydum. Bul bakalım. Bir işaret koydum.
Bu mu o işaret acaba? Neyse bakayım.
Üst katta bir işaret. O kadar vereyim arkadaşlar yani.
Ha. Ay versin arkadaşlar, çok zor ya. Kocaman ev. Ay merdiven çıkıp inmekten. Her yerde ya üstüme. Şimdi burada işaretlere bakalım. Şuraya girelim. Bakalım. İşaret vermiş mi? Burada mı acaba? Bakayım banyoya gireyim.
Annem sence bir işaret var mı? Yok.
Bilmiyorum, bakıyorum işte, Allah Allah. Bu tarafa giriyorum. Girdim, bakıyorum. Aa, şuraya gireyim. Bakayım. İşaret var mı? Aa, makyaj yapacağım neredeyse. Ben de iyice utandım. Olmaz bir şey oldu.
Ben şu an seni görebiliyorum.
Beni.
Güvenlik kameraları olmadan. Işığın olduğu odadayım, söyleyeyim.
Demek ki burada arkadaşlar.
Evet.
İnanmıyorum. Rüya nerede olabilir?
<laughs> Gözünün önündeyim.
Ayol neredesin? Sen bir şeye falan dönüşmedin inşallah.
Bilemem. Dedi ki boy küçültme ve renklenme var dedik.
Allah.
Annem o kadar kolay bir yerdeyim ki.
Sen.
Evet.
Burada mı yatıyorsun acaba? Şu musun ya? Işığın orada yatan bir şey var.
<laughs> Hayır.
<coughs> Kaktüs mü oldun nedir?
<laughs> Işık da değilim. Işık işaret.
He. Şunun arkasında olabilir mi bakayım?
Buldum ya.
Buldu arkadaşlar. Şimdi söylemeyeyim dedi ama buldum, buradayım anneciğim.
Aa, mis gibi olmuş. Gideyim de hemen sobaya ebeleyeyim. Ay Rüya, bu ne?
Sobe ebe yok ki bunda, ne yapıyorsun?
Ne kadar küçüksün.
Arkadaşlar bir dakika, ben bir şey yapmam lazım hemen.
Çok küçük olmuşsun.
Bir dakika, hemen bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Karakterimi normal bir şekilde yapmak için bunu yapmaya ihtiyacım vardı. Bunu yapmama gerek yok. Normal tane yapayım.
<coughs> Rüya ya. Ne kadar küçücük olmuşsun.
Evet. Arkadaşlar daha kamufle olabilmek için
Aa, burada da bakayım şu kıyafetlere ya.
bence beyaz en kamufle edici renk yani.
Oo, renklere bak. Hı.
Böyle iyi kamufle oluruz daha sonra. Evet arkadaşlar, şimdi annem ebe olacak, bu yüzden aşağı iniyoruz. Ay ben ebe olacağım, pardon. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Biz sayıyoruz.
Bir dakika.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Saklandıysan söyle.
Bir dakika.
21, 22. Biraz hızlan.
Saklandım.
Tamam. Saymama gerek kalmadı arkadaşlar. Saklanmış. Evet, şimdi arıyoruz. Şimdi ben üst katta olduğunu düşünüyorum. Çok banyolara girdiği için kesin banyo araştırdı o. Bu kim? <laughs>
<laughs>
Anne o ne ya?
Ya ne yapayım işte, banyoya saklandı.
Ben şunu kaldırayım.
Ben bir ineyim aşağıda.
Ben bunu niye kaldıramıyorum? Neyse. Evet, aşağı inelim. Şimdi sen sayıyorsun.
Tamam, bir dakika, dolapta bir şey var mı bir bakayım.
Annem hayır, sayıyorsun dedim.
Peki tamam. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Görürsün beni öyle.
Nasıl göreyim ya, sırtım dönük.
Tamam hadi say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Arkadaşlar hadi abone olun ya. Abone olun ya. Aa. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Saklandım. Saymana gerek yok.
Tamam, önüm arkam sağım solum.
Acaba nereye gitti?
Kameralardan annemi izliyoruz.
Nereye gitmiş olabilir? Bir tüyo soracağım. Üstte misin, altta mısın? O kadar.
Tamam söyleyeyim, alttayım.
Tamam, demek ki buralarda bir yerde olabilir. Şimdi şuraya bakalım. Şu odaya bakalım. Bakalım.
Alt kameralardan inceliyorum ben de annemi arkadaş. Orada zıplıyor.
Kompütür oynamayacağım. Yatmayacağım. Benim görevim var. Şu an.
Bir odada değilim, orta bir kısımdayım.
Tamam, bakacağım. O zaman orta bir kısımdaysa acaba şu koltuğun orada mı bakayım? Aa, şimdi şu tarafa gideyim. Zıplaya zıplaya. Televizyonun arkasında olabilir mi? İndim. Çıktım.
Arkadaşlar ben şu kameralardan izliyorum annemi. Şu kameralardan. <laughs> Annem beni hayatta bulamayacak.
Bakayım. Nerede olabilir?
Çünkü ben bile kendimi bulamayacak şekilde saklandım.
Yemek masasının altında olabilir mi?
Pes dersen
Bakayım. Yok. O zaman şuralarda mı acaba? Bakayım mutfakta şeyin altına mı saklandı? Bakayım.
çok yaklaştın. <laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Ay nerede bu ya? Aa, dolap açıldı. Tövbe bismillah.
Dolap mı açıldı?
Evet.
Sen dondurma <laughs> yiyor.
Ben bir dondurma yiyeyim. <laughs> Dolap açılmışken bir dondurma yiyeyim.
Allah'ım sana.
Kapan dolap, dolap bozulacak.
Kapayın, dolabı kapa.
Önce aletini ne hiç
Ben seni görüyorum annem. Dolabı kapar mı? Heh.
kapadım. Acaba buradaki kapaklardan ben şunları açayım.
O kapaklar açılmıyor.
Neredesin ya?
<laughs> Dibimdesin.
Arkadaşlar ben pes edeceğim.
Tamam mı?
Tamam.
Orada kal.
Kaldım.
Buradaydım.
Aa! O ne fare gibi ya?
<laughs>
Minnacık.
Öyle olur.
Aa, Rüya sen de az değilsin ha.
Yani. Hadi sayıyorum. Evet. 1,
Ay dur.
2, 3, 4, 5.
Bir dakika ya. Bekle.
Arkadaşlar ben sayınca devam edeyim. Evet arkadaşlar, annem saklanmış ve bana üst katta olduğunu söyledi. Hızlı hızlı koşarak gidiyorum.
Bakalım beni bulabilecek mi? Bakalım beni.
Banyoları ilk önce bir araştıralım. Araştırmadan önce güzel bir el fenerimizi alalım. Karanlık bir yere saklandıysa hemen görebiliriz. Ne yaptım ben?
O ne ya? Kılıç mı?
<laughs>
<laughs> El feneri diye kılıç aldı arkadaşlar.
Evet.
Heh. Bakalım beni bulabilecek mi?
Şu ışık beni çok yanıltıyor.
Aa,
Oha, direkt buldum.
Bu ne ya?
Annem niye benim saklandığım yere saklandın? İn aşağı say.
İnemiyorum, tıkandım ben. Kafamda mısın nesin?
<laughs> Çıkamıyor. Allah'ım bir de girdi. Aa, hakikaten çıkamıyorsun. Bu ne böyle? <laughs> Arkadaşlar çıkamıyor.
Sıkıştım. Arkadaşlar ben sıkıştım.
Bir dakika. Sıfırla değil. Aa, en başa gidersin. Olmaz, mecbur buradan çıkarmamız lazım. Kaldım.
Dur dur. Arkadaşlar ne oldu bilmiyorum ama ben sıkıştım.
Annem kaldı. Gelin göstereyim ben size. Ben sizi ne yapıyorum? Dur.
Göster benim nerede sıkıştığımı.
<laughs> Bir dakika ben geleyim, belki çıkarsın.
Bakın buradayım ve sıkıştım. Çıkamıyorum.
Heh, baktan çıktın.
Ha çıktım.
Heh, tamam aşağı inelim gel.
Rüya.
Heh.
Hadi gel kombin yapalım.
Hayır anne, videoyu bozma şimdi.
Tamam.
Başka bir videomuz o da.
Tamam şimdi sen saklan ve bitirelim bunu. Sonra tekrardan yaparız.
Tamam.
Tamam. Hadi ben üste sayacağım.
Bir say da sen.
Üste sayacağım.
Hayır annem. Aşağıda sayar mısın?
Peki.
Lütfen.
Tamam.
Aşağı in.
İneceğim inşallah. Rüya da bıkar böyle arkadaşlar. Ben inemezsem falan ama çıkar. İnerim. Şimdi bak bak buralara çıkmış.
İnsene annem.
İnerim ya. Minnacık beyaz insan.
Minnacık bir insan. Hadi annem say.
Sayıyorum. 1.
Annem düzgün bir yerde sayar mısın?
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Saklandıysan saymayayım.
Ben söyleyeceğim sana saklanacağım.
Tamam. 31, 32, 33, 34.
Biraz daha kaldı.
Ben bir dondurmamı yiyeyim ya. Oh. Durun ben birazcık üstü çikolatalı dondurma buldum da onu yiyeceğim. Koltukta oturacağım. Dondurmamı yiyeceğim ya. Of. Zaten bulamıyorum. Bir de alta in yukarı çık. Of çok yoruldum ya. Yiyeceğim, yiyeceğim. Nam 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 nam. Saklandın mı?
Söyleyeceğim annem, bir sabırlı ol.
Ben sabırsızım. Şıkır şıkır ışıklarımı mı silsem acaba?
Çok güzel bir şeydi.
Ne? Tamam saklandım.
Üst mü alt mı?
Alt.
Aa. Buradaydın yani gözümün önünde.
Sen de gözünün önünde değil böyle bir artık bir düzgün sayarsan.
Bir dakika Rüya, bakacağım. Şimdi buralarda olamaz. Allah Allah, nerede olabilir? Bütün o küçücük haliyle.
Önümden geçtin.
Önünden geçtim hem de.
Hala geçiyorsun.
Ne yaptı acaba kendini yine? Nasıl yok ediyor bu böyle ya? Allah Allah, saklanma konusunda ustasın ha. Dur bakayım, buralara mı geldi? Allah Allah. Şu dolapların üstüne bakayım. İyi. Dönüyorum. Fırına da basacak halim yok kız. Tövbe yarabbi, nereye gitti bu? Allah Allah. Şuraya mı baksın acaba? Dur geleyim de şuraya bakayım. Yine tuvalete oturdum. Kalk, ayıp be. Bari elini yıka.
Annem şu elini yıkamayı bırakıp beni arar mısın?
Ne yapayım, tuvalete oturunca elimi yıkayayım dedim. Tamam, çıktım.
Tamam bir yine ipucu veriyorum arkadaşlar.
Bunun altında kesin. Bakayım.
Bir ipucu veriyorum arkadaşlar. Yazık.
Yazık, hakikaten bana yazık ya. Kimle oynuyorum? Şunun haline bakın nasıl saklanıyor. Nasıl bulayım? Nasıl bulayım ya? Ağlayacağım. Öf. Neredesin?
Bir dakika.
Burada mısın?
Ben işaretimi bıraktım.
Aa, burada dumanlar atıyor. Sen bunları nasıl yapıyorsun ya?
Bilemem. Annem hadi.
Halının altındasın o zaman.
Halının altına girilmiyor. <laughs>
Yani dışarı çıkmadıysan.
Tamam, daha yakınıma bir işaret koyayım mı bulamıyorsan?
Ben bulamayacağım Rüya. Bulma ihtimalim yok.
Hayır bir dakika, daha yakınıma bir şey koyacağım. Bir dakika. Daha yakınıma bir işaret koyayım.
Bu ne ya? Pis gazlar çıkardı burada evimizin içinde.
Annem.
Hı. Baksana zehirli yemyeşil bir şeyler. Üf.
Havlama be. Hav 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 hav. Seni gidi köpecik.
Ben koydum işaretimi.
Wow, işaretlere bak. Burada yine yatmış bak, kesin şu ışığın yanında. Ya da altında.
Ben kalkayım mı bulamıyorsan?
Bulamıyorum. Kalk.
Sen bir dakika o zaman.
Kesin şu yatan ha. Bakayım. Bakayım.
Buradaydım. <laughs> Çiçeğe girdim.
Allah Allah Rüya ya. Çiçek mi oldun?
Evet.
Pes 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 arkadaşlar.
Sana da verdim o şeyleri yaptım. Bu işaretleri verdiğim şeyi verdim sana da.
Sağ ol ya, bir şey diyeyim mi? Şu Rüya saklanma konusunda usta. Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşmek üzere. Devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz. Bay bay.